İşletme körlüğüne düşmemek için ne yapmaları gerekiyor o zaman? Yani evet, körlüğe düştükleri zaman geride kalıyorlar, rakipleri öne geçiyor. Peki e, olmaması için ne yapmaları gerekiyor?
E, birincisi e, işletmelerin e, Ar Ge yapması lazım. Araştırma geliştirme yapması lazım. Bu bağlamda bakın e, teknoparklar var, teknokentler var.
Evet.
Artık hemen hemen her üniversitenin
Her üniversitenin bir teknoparkı var.
hemen hemen her üniversitenin bugün gittiğiniz zaman teknoloji transfer ofisleri var.
Evet.
E, kendinizi e, Ar Ge anlamında geliştireceğiniz e, devlet teşvikleriyle, efendime söyleyeyim, eğer bir projeniz varsa bunu bir araya getirebileceğiniz bu T T O'lar dediğimiz işte teknoloji transfer ofisleri kanalıyla hayata geçirebileceğiniz imkanlar var.
Hı hı.
Türkiye yirmi sene önceki Türkiye değil. Dünya da yirmi sene önceki dünya değil. Birincisi Ar Ge'ye muhakkak yatırım yapması lazım. Bakın siz Ar Ge'ye bugün bir lira yatırım yaparsanız e, bunun dönüşümü hemen yarın olmayabilir araştırma geliştirme çalışmasında. Ama orta ve e, uzun vadede onun size dönüşümü beş lira on lira olarak geri dönmeye başlar. Sizin yaptığınız bugün bir liralık yatırım. Ki bu keyfiyet değildir, yapmak zorundasınız. Eğer bir iddianız varsa ben bir girişimciyim ve geleceğe kalacağım, sürdürülebilir bir işletme e, modelim var diyorsanız muhakkak o Ar Ge'yi yapmanız lazım.
Yapması gerekiyor.
İkincisi, e, muhakkak e, tüketicilerinden geri bildirim alması lazım. Basit bir örnek söyleyeyim size. Ee, bir diyelim e, bir marka kafeye gittiniz. Ne, ne yapar o şeyde kafede? Şöyle küçük küçük kağıtlar vardır. Dilek şikayet.
Dilek ve şikayet, evet.
Evet. Ee, bir kısım işletmelerde, büyük işletmelerde e, müşteri deneyimi departmanı vardır.
Hı hı.
Bakın, müşteri deneyimi departmanı vardır. Burada bütün e, müşterilerin gelen istek, dilek, şikayetleri orada değerlendirilir. Şimdi müşteriye ulaşmak o kadar da zor değil.
Hı.
Artık sosyal medyada müşteriler size
Sosyal medyada e, ve sosyal mecralarda her yerde zaten insanlar şikayetlerini vesaire belirtiyorlar ve bildiriyorlar.
kesinlikle müşteriler artık size ifade ettiğiniz gibi direkt e, sosyal mecralar kanalıyla ulaşabiliyorlar.
Hı.
E, dileklerini, isteklerini, şikayetlerini direkt beyan ediyorlar. Onları dikkate almanız lazım. Çünkü e, sizin
Aslında bunlar bir eleştiri değil de kendilerini geliştirmek adına bir adım diye de görebilirler.
kesinlikle hatta e, o müşterinin o ifadesinden dolayı bence ilk önce arayıp müşteriye teşekkür etmeleri lazım. Kesinlikle öyle. E, daha sıkıntılısın
Kendilerinin göremediğini bir başkasının görüp ve onlara söylemesi aslında onları geliştirecek bir şey.
kesinlikle e, şöyle düşünün. O müşterinin o düşüncelerini o mecrada ifade etmediğini düşünün.
Ve işletme de kendi yaptıklarının doğru olduğunu varsayarak ilerleyecektir.
Hatasının farkında olmadan devam etmesi.
Aynen öyle. Birincisi o. İkincisi, e, işletme bu açıdan kendini geliştiremeyecektir. O hatalara devam edecektir. Ve eğer o müşteri o ifadesinde bulunmamış olsa mesela ne yapacak? Gidecek diğer tüketicilere bunu beyan edecek. Şöyle sıkıntı oldu, böyle problem oldu, şunu yaşadık, bunu yaşadık diye.
Etrafındaki insanlara söyleyecek.
Bu sefer ne olacak? Ee, onları, e, o ürünü, o hizmeti almaktan alıkoyacak bir anlamda.
Evet.
Çünkü insan psikolojisinde şu vardır. Bir ürün ya da hizmet alacağı zaman e, ilk önce kendisine en yakın insanlarda bu ürün ya da hizmeti deneyimleyen insanların fikirlerine başvurur.
Evet, sorarız yani en ufak bir şeyde bile birilerine sorarız hani bunu kullandım mı, bunu yaptım mı diye.
Ve oradan e, küçük de olsa bir eleştiri gelmeye başladığı an, e, çünkü o sorduğunuz kişi sizin için o anda kanaat önderi olduğu için psikolojik olarak e, en ufak bir eleştiri geldiği anda bu sefer ne yapıyorsunuz? Ya acaba demeye başlıyorsunuz.
Evet.
Hani alsak mı almasak mı diye onu e, demeye başlıyorsunuz. O nedenledir ki e, girişimcilerimizin muhakkak e, gerek sosyal medyadan gerekse eğer e, işletmesiyle ilgili e, dilek şikayet kutucukları vesaire varsa ya da benzeri işte bir yerlerde bir şeyler koyuyorlarsa e, müşterinin duygularını, ifadelerini evet e, beyan etmesi için bütün bunları toparlayıp biz nerede yanlış yapıyoruz, daha iyisi nasıl olabilir diye e, kendi içlerinde sorguya çekmeleri lazım kendilerini.
Bunları ciddiye de almaları gerekiyor aslında.
Diğer bir husus, e, yöneticilerini e, kendisi gibi aynı düşünen insanlardan değil de e, aykırı düşünen insanlardan seçmesi lazım yöneticilerin.
Hmm.
Genelde biz bunları şey yapmayız. Bizim girişimcilerimiz ya o da benim gibi düşünsün algısı vardır. Ama bu hatalı bir algıdır. Gerçekten hatalı bir algıdır.
Bu önemli bir nokta aslında.
Evet.
Dediğiniz gibi hani farklı bakış açısında birisiyle bakmak ve yola yürümek daha da geliştirebilir, değiştirebilir işletmeleri.
Kesinlikle öyle ve bizim girişimcilerimizin çoğunda ya aykırı fikirlere pek şey yoktur maalesef.
Daha geleneksel bakmakla alakalı herhalde o.
Evet, çok müsamaha gösterilmiyor maalesef ki. O nedenle bizim e, girişimcilerimizin farklı düşünce ve fikirdeki yöneticileri kendi bünyesine katması lazım. Aksi takdirde bir süre sonra ne oluyor biliyor musunuz? E, hele ki parantez için şunu da ekleyeyim. E, yönetici vasfında aldığı kişi risk almaktan çekiniyorsa, korkuyorsa eyvah eyvah o işletmenin sonuna. Bu daha da riskli bir şeydir. Bir diğer husus, E, kurum içi girişimcilik kültürünü geliştirmek lazım.
Hı.
Bakın bu Türkiye'de çok uygulanan bir şey değil ama Amerika'da, Avrupa'da bunun birçok örneği var. Kurum içi girişimcilik kültürünü geliştirmek lazım. Yani benim bir fikrim var. E, geldim size söyledim, dedim ki böyle bir projem var. O projeyi hayata geçirebilmem için e, kurumun, e, girişimcinin, işte yöneticisinin o işe liderlik etmesi lazım. Yani ben bilirim, ben yaparım ya da e, ya bu fikri, bu projeyi işte şey yapmasın, sunmasın, buna engel olayım değil. O projeyi eğer hayata geçirirse, o kurum içi girişimcilik fikrini hayata geçirebilirse belki işletmeye yeni bir kanal açılmış olacak. O nedenle kurum içi girişimcilik fikrini de işletmeler kendi bünyelerini değerlendirmeleri lazım.
Sürekli göz önünde tutmaları gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Bir diğer husus, e, işletmeler e, kendi içlerinde özellikle bu biz bazen de hani konuşuyoruz I S O dokuz bin bir e, kalite yönetim sistemi. E, kalite yönetim sistemlerini e, muhakkak kendi içlerinde uyarlamaları lazım. Bir diğer şey vardır mesela o kalite yönetim sisteminde D Ö F diye bir şey vardır. Mesela doküman vardır ve e, sürekli e, düzenleyici, önleyici faaliyet demek D Ö F doküman.
Hı.
Evet. E, sürekli kurum içinden mesela bildirimler gelir. Bak şurada şu hata çıktı, burada bu problem çıktı. Onları e, insanlar baskılamak değil de aa evet tamam hani e, o şikayetleri alıp e, bu nasıl düzenlenir?
Biz bunları e, background'a atalım ve düzeltmek için bir şeyler yapalım.
Kesinlikle bu problem e, hangi departmandan çıktı, e, hangi kişilerden, çalışanlardan çıktı? Bu problemin, bu sorunun çözülmesi için neler yapılabilir? Sorunları çözmediğiniz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Kar topu gibi büyümeye başlıyor. E, en alttan başlar, en alt çalışandan. E, çözmediğiniz zaman onun üstüne doğru yavaş yavaş ilerlemeye başlar. Ta ki e, şirketin sahibine kadar bu e, kar topu gibi çözülmediği zaman büyür büyür oraya kadar gelir. O nedenledir ki sorun daha ilk aşamada e, çözülmesi lazım. Çözmediğiniz zaman bir süre sonra işin çığırından çıktığını göreceksiniz. O nedenle e, girişimcinin e, daha sorun baştayken bunu şey yapması lazım, çözümlemesi lazım.
Farkında olması gerekiyor ve çözümlemesi gerekiyor.
İşletmelerde özellikle e, girişimciler her şeyi yapmaya çalışır.
Hı.
E, düşünün, e, bir e, şirketin C E O'susunuz e, ya da yönetim kurulu başkanısınız. E, şimdi personelle uğraşıyorsunuz.
E, tedarikçilerle uğraşıyorsunuz. Efendime söyleyeyim işte vergilerle e, uğraşıyorsunuz. E, yeri geliyor e, müşterilerle uğraşıyorsunuz. Yurt içine, yurt dışına vesaire. E, bu kadar uğraşı içerisinde e, işletme körlüğü de eğer kendi içerinizde bir yenileme, az önce saydığım mekanizmalar yoksa e, işletme körlüğü de doğal olarak ki maalesef geliyor. Yani ve şey de vardır, insan psikolojisi e, hele özellikle Doğu toplumlarında bir şeye alışmışsa, geleneksel olarak bir iş yapma şekline alışmışsa yeniliklere beyin olarak bir kere şey olur, karşı olur. Hani düşünün, e, bir şeyi ben örneğin şu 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 adımlarla yapıyorum. Şimdi e, oraya gelip de ya şunu şunu da yapman lazım dediğin zaman onu uygulaması bazen kolay olmuyor. Çünkü niye? Personel e, geleneksel o eski iş yapma şekli nasılsa o şekilde yürütüyor.
O şekilde devam etmek istiyorlar.
Kesinlikle öyle. Hani bu şunu şey yapmaya benzer. Hani e, her gün diyelim sabah işte sekiz buçukta işe geliyorsunuz. Bugün sekizde geleceksiniz ya da işte bundan sonra sekizde geleceksiniz dediğiniz zaman mesela insanlara bir, bir süre şey olur. Böyle ilk aşamada direkt tepki verir.
Hı hı. Zor olur alışmak.
Evet, ilk aşamada direkt tepki verir, direkt reaksiyon verir. İşletmelerde de e, bu şekildedir. Yani yeni bir şey yaptığınız zaman e, direkt şey verir, tepki verir. Ya bu, bu şekilde ilerleyelim, bu şekilde yürüyelim.
Tepki verir. Hı hı.
E,
Değişikliklere çok açık olmuyorlar tabii.
kesinlikle.
Farklılıklara.
Zaten işin ilginci ne biliyor musunuz? E, Doğu toplumlarının ekonomik olarak büyüyememesinin önemli bir nedenidir değişime kapalı olmak.
Hı hı.
Bakın,
Ama hayatın her yerinde aslında öyle gibi değil mi? Sırf işletmeler için değil de hep.
zaten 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 bu hikaye nereden başlıyor biliyor musunuz? Daha doğumdan başlıyor bu hikaye.
Hı hı.
Bu sadece işletme değil. Bu sizin bütün hayatınızı kapsıyor.
Hı.
Bütün hayatınızı. Ticari yaşamı bu işin bir boyutu. Sosyal yaşamınız bu boyutu. E, aile yaşamınız bir boyutu. Bu hepsini kapsıyor.
Hı.
Ve e, bütün bu aşamalarda o sıkıntıyı yaşıyorsunuz. Bugün Japonya'ya baktığınız zaman e, dört trilyon altı yüz milyar dolar bir gayri safi milli hasıladan bahsederiz. Bunun temelinde de toplam kalite yönetiminin olduğunu anla-, şey yaparız, görürüz. Bugün e, Japonya dediğiniz zaman Japonya'nın kalite yönetimi üzerine birçok yüksek lisans, birçok doktora tezleri yazılmıştır. Aynı şekilde Güney Kore'nin bugün baktığımız zaman ara ara da e, konuşuruz. E, bugün baktığınız zaman e, Bir buçuk trilyon dolardan fazla şeyi vardır. E, gayri safi milli hasılası vardır.
Gayri safi yaz.
Bugün Güney Kore dediğimiz ülke bin dokuz yüz ellilerde asker gönderdik.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksenlerde merhum Özal döneminde milli gelirleri bizim milli gelirimizle eşit noktaya geldi. Daha sonra milli gelirleri bizim milli gelirimizi geçti.
Evet.
Burada e, baktığınız zaman bir ülkenin milli gelir dediğiniz zaman işte bu toplam kalite yönetiminden tutun da yaşamı algılama biçiminizden, iş yapma şeklinizden, verim e, ne kadar e, bir işi verimli yapabildiğinize kadar birçok şey o gayri safi milli hasılanın hepsini etkiliyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz efendim katıldığınız için programımıza.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sektör Analiz programının sonuna geldik efendim. Az sonra Spor Saati programı ile Pelin Koç ekranlarımızda olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere.
Halkbank Sektör Analizi sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.